Yalova'da kahve kültürünü nasıl tanımlarsınız? Burada kahve içme alışkanlıklarında gözlemlediğiniz şeyler neler?
Yalova'da yeni yeni bir kahve kültürü oluşmaya başladı. Bunda tabii üniversitenin de çok büyük etkisi var. Genç nüfus çoğalıyor. Bu tabii olumlu yönde bir etkisi var.
Peki Yalovalıların kahveye bakış açısı nasıl?
Yalovalılar kahveyi biliyor. Artık biliyor ve gittikçe daha da kahve kültürü artıyor Yalova'da. İyi yönde bir ilerleyiş var.
En çok dükkanınızda tercih edilen kahveler neler ve Yalovalılar en çok hangi kahveyi tercih ediyor?
Türk kahvesi zaten iyi bir kahvemiz. Diğer yandan mesela çok tercih edilen kahvelerde Kenya, Kolombiya, Endonezya, Sumatra gibi kahveler tercih ediliyor.
Son yıllarda kahveye olan ilgi arttı. Türkiye'de çayın yerini kahve aldı diyebilir miyiz sizce?
Yok, Türkiye'de çayın yerini hiçbir şey almaz ama kahve de çaya rakip olabilecek tek ürün diyebiliriz.
Müşteri kitleniz kimlerden oluşuyor? Daha çok e, öğrenciler mi? Kimler alıyor? Bunun, bunun hakkında kısa bilgi alabilir miyiz?
Bizim her kesimden müşterimiz var. Çünkü Türk kahvesi gibi bir gerçek var bizim kahvemiz. Diğer yandan üçüncü nesil kahveler var. Gençler daha çok onları tercih ediyor. Yani her kesimden bizim müşterimiz var.